Ee, anlat bakalım Leon. Kavga dövüş meselesi nedir?
Mitera onca şey oldu. Toplar havaya uçtu. Önemli bir mahkumu tam konuşturacakken bıçaklandı. Bunu mu soruyorsun bana?
Elbette bunu soruyorum. Toplar, tüfekler beni alakadar etmiyor. Beni sadece sen alakadar ediyorsun. Anlat hadi.
Yıldız küçük hanımın nişanlısı canını yakmış onun. İkaz etmeye gittim ben de. Abisi olacak serseri de haddini aşınca mesele bundan ibaret eder.
Peki seni neden alakadar etti bu mesele? Yıldız'la sen neden bu kadar alakadarsın?
Ediyor çünkü
Evet.
o adamla evlenmesini istemiyorum.
Peki kiminle evlenmesini istiyorsun?
Benimle.
Leon. Elbette seveceksin. Elbette evleneceksin. Vakti geldi. Gençsin. Yakışıklısın. Yunan orduları generalinin oğlusun. Bütün Simirni'nin kızları senin için kapıda kuyruk olur. Ama sen bir Türk kızını mı istersin? Hı? Emin misin?
Evet eminim Mitera. Eminim.
Bunun için benim cesedimi çiğnemen lazım. Anladın mı?
Mitera.
Afiyet olsun.
Hilal.
Babacığım. Allah'ım şükür iyisin.
Kızım.
Patlama olduğunda Hilal orada olduğunu söyledi. Çok endişelendik senin için.
İyiyim kızım. Bak.
Kendi adına konuş abla.
Bir serçenin kanadı incinse bile üzülen Hilal mi söylüyor bunu? Hı?
Yunan'ın topları, silahları zayi olunca sevinen Hilal söylüyor, evet. Anadolu'daki sesi duyuyor musunuz Albay Cevdet? Masum, silahsız insanları şimdi nasıl katledeceksiniz? Bu defa onurunuzdan vazgeçmek pahasına kimleri öldüreceksiniz Albay Cevdet? Hilal yeter.
Üslup en kanlı silahtır kızım. Dikkat et, kelamın seni vurmasın.
Hasibe Hanım,
Buyurun.
torununuz Yıldız ile konuşmanız icap ediyor.
Ne olmuş Yıldız'a?
Tahmin edersiniz ki bir Müslüman kızla oğlumun izdivacı söz konusu dahi olamaz.
Tövbe estağfurullah.
Evet, Yıldız, Leo'nun aklını başından almış. Lakin bunun mümkünü yok. Nedir bunlar? Neden gösteriyorsunuz bana?
Bu Yıldız'ın çeyizi. Yıldız nişanlıdır Veronika Hanım. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Yıldız yakında nikahlanır.
İyi o zaman. Elinizi çabuk tutsanız iyi olur. Aksi durumda bu olay kadınların arasından çıkıp beylerin kulağına gidecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.